25 Nisan Dünya Veteriner Hekimler Günü münasebetiyle hayati öneme sahip olduğuna inandığım tek sağlık konusunda ben de sizlerle bazı gerçekleri paylaşmak istedim. Tek sağlık neden hayati diyebilirsiniz içinde bulunduğumuz Covid-19 pandemisinde. İşte tam bu sebeple tek sağlık Covid-19 ve benzeri hastalıklar yüzünden hayati öneme sahip. Covid-19 salgını bir kez daha gösterdi ki sağlık en büyük varlık. Sağlığımızı kaybetmememiz, sağlığımızı kaybettikten sonra tedavi olmaktan daha mı az önemli? Yani daha az hasta olsak da daha az doktora ihtiyaç duysak daha iyi olmaz mıydı? İnsanlarda meydana gelen infeksiyöz hastalıkların %60'ı zoonotik karakterdedir. Zoonotik karakterde demek hayvanlardan insanlara geçen hastalıklar demektir. %60'ı hayvanlardan geçiyor olmakla beraber yeniden ortaya çıkan veya yayılma eğiliminde olan yeni hastalıkların %75'i de hayvansal kökenlidir. Her yıl ortaya çıkan 5 yeni hastalıktan 3 tanesi hayvansal kökenli. Ayrıca potansiyel biyoterörizm ajanlarının %80'i de zoonotik karakterdedir. Daha az hastalanan bireylerden oluşan bir toplum ile daha verimli, daha üretken olabileceğimizi ve kaynaklarımızı daha etkin kullanabileceğimizi anlamalıyız. Unutulmamalıdır ki bir hastalığa maruz kalmamak için yapılacaklar, o hastalığa maruz kaldıktan sonra yapılacak tedavi işlemlerinden çok daha kolay, ekonomik ve dolayısıyla önemlidir. Bugün için insan sağlığını tehdit eden 200 kadar zoonotik hastalık mevcuttur. Paraziter zoonozlardan birçoğunu sayabiliriz. Mesela Trichinella geçtiğimiz yıllarda İzmir'de gündem oldu. Çünkü eti kullanılan dönerlerden insanlara Trichinella bulaştı ve Trichinella vakası ülkemizde insanlarda görüldü. Bu paraziter bir zoonozdu. Bakteriyel enfeksiyonlardan en yakın zaman içerisinde hatırlayabileceklerimiz örneğin şarbon. Şarbonla ilgili medyada çok sayıda haberler çıktı. Brusella, Listeria, leptospiroz, salmonelloz, tüberküloz bunlardan bazıları. Brusella çok sıklıkla uyardığımız ve çiğ sütten insana geçen bir zoonoz. Medyayı kısaca taradığınız zaman çeşitli haberlere hemen hızlıca ulaşabilirsiniz. Bu sizin bugün başınıza gelmedi diye ülkemizde olmadığı ve insanlara zarar vermediği anlamına gelmez. Veteriner hekimler toplumumuzu bu konuda uyarmaya çalışsa da ne yazık ki hayatında hiç inek görmemiş bazı kişiler medyada halkımızın hassasiyet gösterdiği gıda güvenliği alanında infial oluşturacak söylemleri ile daha fazla itibar görmekte. Üstüne üstlük otorite de buna göz yummaktadır. Halbuki veteriner hekimlerin zoonoz hastalıklarla ilgili söylediği gerçekler bilimsel temellere dayanmaktadır. Brusella da bunlardan bir tanesidir. Geçtiğimiz yıllarda Fransa'da bir bebek maması firması salmonella kontaminasyonu sebebiyle kapanma durumuna geldi. Peki yakın zamanda İstanbul'daki adalarda meydana gelen ruam krizini hatırlayan var mı? Atlarda meydana gelen ruam da bir zoonoz olduğu için hayvanların hepsi itlaf edildiler.
Buraya kadar bahsettiklerim bazı paraziter ve bakteriyel zoonozlardı. Biraz da viral zoonozlardan hatırlatma yapalım. 20-25 sene önce deli dana hastalığı insanlarda ölümlere sebep olmaya başlayınca bununla ilgili araştırmalar, önlemler, uygulamalar, kontroller ortaya çıktı. Ve yine bundan yaklaşık 20 sene önce dünyada olduğu gibi ülkemizi de ekonomik olarak etkileyen kuş gribi salgını ortaya çıktı. Kırım Kongo kanamalı ateş, kuduz, Batı Nil virüsü. Gelelim güncel Covid meselesine. Covid, koronavirüs 19, koronavirüs grubundan yine hayvanlardan insanlara bulaştı. Fakat insanlardan insanlara hızlı bir şekilde bulaşmasıyla pandemiye sebep oldu. Görüldüğü gibi sağlığımızı tehdit eden çok sayıda zoonoz hastalık mevcut. Bunlardan korunabilmemiz için günümüzün en önemli konsepti tek sağlık konseptidir. İnsan sağlığı, hayvan sağlığı ve çevre sağlığının aslında birbirinden ayrılmaz bir bütün olduğunu işleyen bir konsepttir. İnsan ve hayvan sağlığına hizmet eden veteriner hekimleri, beşeri hekimleri ve diğer sağlık profesyonellerini kapsayan bir terim olmakla beraber hayvanlardan insanlara geçebilen ve halk sağlığı açısından tehdit oluşturan enfeksiyöz hastalıkların kontrolüyle bu hastalıkların yayılımının anlaşılmasını sağlayan bir kavramdır. Bu kısa videoda 25 Nisan Veteriner Hekimler Günü münasebetiyle 200'den fazla zoonoz hastalıkla canla başla mücadele eden veteriner hekimlerimizin gününü kutlamak, aynı zamanda tek sağlık konseptiyle ilgili bilgi vermek istedim. 200'den fazla zoonoz hastalıkla mücadele eden, hayvanları tedavi eden, sağlıklı hayvansal gıda ulaşması için özel çaba sarf eden veteriner hekimler bugün ülkemizde otorite tarafından sağlık çalışanı olarak tanımlanmamaktadır. Aynı zamanda sağlık çalışanlarına şiddet konusunun kapsamı içerisine alınmamaktadır. Medyada bile zaman zaman şahit olduğunuz veteriner hekimlerin maruz kaldığı şiddet bu kapsamın dışındadır. Sahada zor koşullar altında bu görevlerini yerlerine getirirken veteriner hekimlerin yıpranma payı da yoktur. Veteriner Hekimler Gününüz kutlu olsun.